Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz yeni ortaya çıkan nazar sistemimiz. Ama bu öyle anlatıldığı kadar basit bir sistem değil. Normalde bir ürünü daha baştan övmeyi sevmem ama o kadar farklı bir özelliği var ki dünyada bunu başka yapan var mı biraz muamma. Üstelik bir gemiye koyabilirsek işte o zaman cümbüşü görün derim. Peki bakarsak bu sistem ne amaçla yapıldı? Kimsenin anlatmadığı o özellikleri neler? Veya gemide olsa onu ne kadar koruyabilir? Bilinmeyenleri incelemeye başlayalım. Seyir füzeleri uçaklardan, denizden veya karadan atılabilen ölümcül silahlar. Geliştirildikleri ilk günden beri sahip olan orduyu her zaman bir adım öne çıkardılar. Ne kadar pahalı olsalar da durumu kötü olan ordular bile hiç yoktan sahip oldular. Nedeni ise düşman radarları tarafından görülemez olmaları. Araziyi tarayıp çok alçak irtifadan uçtukları için tespit edilmeleri sadece son dakikalarda mümkün olabilmekte. Bu sebeple de kesinlikle dikkat edilmesi ve önlem alınması gereken silahlar. Devletlerse bu sorunu çözmek adına çözüm yolları aradılar. Kimisi lazer sistemleri, kimisi de RAM gibi araçları kullanmayı denedi. Lakin hiçbiri son safhada başarılı olamadı. Bunun için ışık hızında bir sistem gerekliydi. Evet, bu imkansız gibi gelebilir ama aslında değil. Bahsettiğimiz şey lazer sistemleri. Lazer zaten özünde bir nevi sıkıştırılmış bir ışıktır. Yani süretin ta kendisi. Bahsettiğimiz yeni nazar sistemi de lazerlerin nimetlerinden faydalanmakta. Daha önce bunun gibi silahlar üretilse de hiçbirinden tam olarak verim alınamadı. Hatta bu alt sistemlerden bizde de var. Örneğin Armol gibi lazer araçları. Hala daha geliştiriyoruz. Tabi iş nazara gelince bu sistem altyapısı itibariyle bir füzeyi yolundan edebilecek kapasitede. Öyle diğerleri gibi sadece basit bir lazer sistemi değil. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle ki dürüst olmak gerekirse üç dört seneden aşağı elimizde katmanlı bir hava savunma ağı olmayacak. Olsa dahi Amerika'nın Tomahawk gibi füzelerini durdurmaya karşı verimsiz olabilirler. Veya yeni geliştirilen akıllı füzelere karşı sıkıntı yaşayabilirler. Çünkü daha yeni deneyimsiz olarak geliştiriyoruz. Yani her halükarda yenilikçi bir sisteme sahip olmamız gerekli. Tabii tüm mevzu bu da değil, sınır içi ve ötesi dahil olmak üzere ciddi tehditler var. Özellikle kamikaze dronlar her bölgede platformlarımıza zarar verebilir. Mesela Yunan ve İsrail kısmında Harop kamikazelerine karşı elimizde pek alternatifler yok. Kamikaze dronlarla bizi şiddetli şekilde dürtmeleri mümkün. İşte tam bu noktada nazar sistemi bize derman olabilir. Ayrıca sadece bu değil, işin maddi kısmı da var. Ülkemiz için para son derece önemli.
Örnek verecek olursak bir füzenin maliyeti milyon dolarlar seviyesinde. Üstelik yapıldığı fabrika ve düzenli bakım görmesi gereken kısımları var. Sizin cebinize tamamen zarar. Bunun yerine nazarsa kullan at değil de ömür boyu kullan şeklinde. Elektriğiniz olduğu sürece çok küçük maliyetlerle onlarca hava aracını çöp edebilirsiniz. Bu size savaşta belki de gerçek galibiyeti sunabilir. En nihayetinde Amerika gibi zengin bir ordu bile bu durumdan müzdarip. Son zamanlarda ordularının bütçesini kısma yoluna gittiler. Bunu yapanın trilyonlarca dolar yıllık hasılası var. Neyse, uzatmadan durumu tamamıyla kavradığımıza göre sistemi anlamanız için bunları anlatmak zorundaydım. Geliyoruz nazara. Bu nasıl bir şey ki bu kadar değerli? Yapısal olarak bakıldığı zaman sistem oldukça kompakt yapıda. Görünüm sizi endişelendirmesin. Aynı işi yapan hava savunma sistemleri milyonlarca dolar maliyete sahip. Ayrıca birkaç kamyona sığmayacak kadar büyük sistemler bunlar. Bu sebeple nazarı tasarım açısından eleştirmek yanlış olur. Pratik teknoloji konusunda da öncü olabilecek nadide sistemlerden biri. Videolardan gördüğünüz üzere yönetim paneli oldukça sade yapılmış. Hava ve yer hedeflerini ayırmak için tek bir tıklama yeterli. Keza ateşlemek için de bu şekilde. Kısaca kullanılması bir oyundan daha kolay. Bu hedefine hızlı tepki vermesi için hayati bir mesele. Işıkla doğru orantılı olarak hızlandırılmış. Cihazın tasarımına bakacak olursak da iki adet ön slot görebilirsiniz. Ön yüzünde iki tane lazer atım noktası var. Tabi bu sizi yanıltmasın. Bir tanesi mesafeyi ölçmek adına lazerini füzeye doğrultur ve güdümden gelen yansımayla rakip füzeyi takip eder. Sonrasındaysa asıl lazer işini yapmakta ve sistemi kör etmekte. Tabi asıl özelliği bu değil, yoksa güdümü kör etme işini Su elli yedi uçağı bile yapabilmekte. İşte bahsedilmeyen kısım burası. Bu aslında çok akıllıca bir sistem. Nazarın gücünde elektronik harp de var. Buradaki asıl konu füzeyi elektronik harbe maruz bırakması. Yani sistem öncelikle füzenin ana güdümünü kör etmekte. Ona odaklanıp elektronik harbe maruz bırakıyor. Bunu Reddet gibi sistemlerle bile yapabilir. Gerek G P S gerek radar güdüm sistemleri bu noktada çöp oldu. Böylelikle de karşısındaki füze zorunlu olarak ikinci güdümüne geçmek zorunda kalmakta. Yani bilgisayar ısı veya kızılötesi güdüm moduna geçmekte. Özellikle seyir füzeleri bu şekilde çalışırlar. Ana güdüm sistemleri bozulursa hedefini kesin şekilde bulmak için arayıcı başlıklarını kullanmaya geçer. Sonrasında da nazar sistemi lazerle beraber bu arayıcı başlıkları tamamen kör etmekte. Sadece başlığı lazerle ısıtması dahi füzeyi salak edebilir. Bu sebeple gücü azaltılıp uzak mesafelerde kullanabiliriz. Tabi bu duruma hava şartları dahil değil. Standart harp sahası için geçerli. Belki de şimdilik görünen tek zaafı da bu. Kötü havalarda yeteneklerinin düşmesi olabilir.
Bununla birlikte Nazar'ın sahip olacağı menzil son derece değişken. Ancak iddia edilen gibi elli kilometre kadar değil. En iyi ihtimalle on iki on üç kilometre civarı bir sayı bekliyoruz. Veya realist düşünürsek lazer etki alanının beş kilometre olması bile mümkün. Çünkü bu teknoloji henüz öyle ellilere ulaşacak kadar gelişmedi. Bunun dışında sistem asimetrik ve simetrik olmak üzere her türlü hedefe saldırabilir. Sistemlerle beraber uyumlu çalışma yeteneğine sahip. Zaten dediğimiz gibi elektronik harbi kendisi dışında Koral, Reddet gibi araçlarla birlikte yaparsa daha etkili olur. Tabii yapısı itibariyle de buna pek ihtiyacı da yok. Karada ve denizde tek başına çalışabilir düzeyde. İşte bu da ikinci vurucu nokta. Sistemin küçük ve kompakt yapıda olması deniz kuvvetlerimizin de kullanabileceği anlamına gelir. Hatta dürüst olmak gerekirse bu sisteme en çok deniz kuvvetlerimizin ihtiyacı var. Baktığımız zaman çevremizde birçok farklı yeteneğe sahip olan ülkeler bulunmakta. Özellikle de İsrail balistik füzelere taktığı ısı güdümleriyle beraber gemileri vurmayı hedeflemekte. Böyle bir yeteneğe kavuştular. Bu gerçekten bir sorun. Haliyle de sınırların korunması denizlerden başladığı için sistem muhtemelen deniz kuvvetleri tarafından da kullanılacaktır. Kullanıldığı takdirde gemilerimizi ölümsüz ünvanına ulaştırması bile mümkün. Yaptığı farklı işi gördünüz. Dünyada henüz bunları bir şekilde birleştirip sahaya sürmüş başka bir ülke yok. Haliyle nazara karşı çözüm geliştirmekte karşı taraf için sorun olacaktır. Sonuç olarak bu sistem gelecek on yıl içinde savaşın kaderini doğrudan değiştirebilir. Özellikle de lazeri elektronik harple birleştirecek olması teknolojinin geldiği ileri noktalardan biri. Kendisi harp konusunda yetersiz kalsa bile başka sistemler onu desteklediği takdirde seyir füzelerinin en azından belirli bölgeleri vurmasını engelleyebiliriz. İşte yeni gelecek böyle sistemler diyelim ve videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek bu emeğe karşılık verebilir, abone olarak da yeni videoların takibini daha kolay sağlayabilirsiniz. Ben Medya Baronu ve herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.